Merhabalar, bugünkü konuğumuz Barış Hazer. Kendisi Aksiyon İş Koçluğu firmasının sahibi, KOBİ danışmanı, melek yatırımcı, birçok şapkayı bir arada barındıran bir girişimci. Barış Bey'i şimdi birlikte tanıyalım. Merhaba Barış Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Filiz Hanım merhabalar, hoş bulduk. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Filiz Hanımcığım çok e, kısaca kendimi tanıtayım. Ankara doğumluyum ben, doğma büyüme Ankaralıyım. E, yetmiş dört doğumluyum. E, Ankara'da T E D Ankara Koleji'nden mezun olduktan sonra Hacettepe Üniversitesi Ekonomi bölümünü bitirdim. Daha sonra da oralar bizim mezun olduğumuz dönemde çok meşhurdu. E, bankacılık sektörü, böyle bankalar, bankaya girmeler, böyle e, şeyler.
Doğru.
E, ben de o bankacı, e, o kesime katıldım. E, o yolun yolcusu oldum. on yedi yıl finans, e, da, finans e, sektöründe çalıştım. Türkiye'nin en büyük dört özel e, sektör bankasından birinde. E, daha sonra e, tabii hep o sıralarda hikayemi de çok kısaca anlatırsam burada. Üç ayrı şubede müdürlük yaptım Ankara'da. E, ve o sırada firmalara hep gelip giderken dışa dönük de bir yapım vardı. Ya firmalara gidip gelirken hep böyle bu firmalar için ne yapabiliriz? Onlar için iş hayatını nasıl daha çekilir, nasıl daha çalışılabilir, nasıl daha mutlu bir iklime nasıl evriltiriz diye hep e, arka planda bunları düşünüyordum. O zamanki e, bankacı şapkamın dışında. E, ve daha sonra işte kırk bir kırk iki yaşlarımda da on yedi yıllık sektör tecrübesini artık bankacılıkta yeter dedik. Dünya birden büyüktür dedik. E, sadece finans sektöründe büyümek değil de onun dışında birçok alanda firmalara fayda sağlayabiliriz diye.
<laughs>
E, Aksiyon İş Koçluğu firmasının kurucusuyum.
Kafasında yeni yatırım yapmak isteyen, yeni kariyer adımı atmak isteyen arkadaşlar olabilir. Nedir bu iş koçluğu?
Hı hı. E, Filiz Hanımcığım aslında ben de bizi izleyen arkadaşlarım gibi iş hayatına başlangıcı müfettiş denetimle başladım. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Ortak paydamızı bir kenara koyalım.
Güzel, güzel.
Ondan sonra devam edelim. E, çünkü e, aslında ben de sizlerden biriyim. Sadece bir süre sonra yol ayrımını gördüm ve bu yolun daha otoban olduğunu, daha beni gideceğim yola iyi götüreceğini düşündüğüm için burayı seçtim. İş koçluğu ne yapar? E, Filiz Hanım, iş koçluğu e, firmaları, yani zaten ticari hayatta iyi olan, böyle çok ciddi sıkıntıları olan firmaları iyiden mükemmele taşır. E, mottomuz bu. İyiden mükemmele şöyle, e, şimdi firmalara girdiğimiz zaman firmalarda aksayan birçok yön görüyoruz. Ve bu yönleri iyileştirirsek eğer, yani onlara zaman, ekip ve iş gücü e, ve e, para konusunda açılımlar sağlıyoruz. Bir takım onların işletme körlüklerini giderici e, ve onlara böyle sanki trafikte giderken uzunları yakarak gitmelerinin avantajını sağlıyoruz bizdelerken. Çünkü firmalar gerçekten e, çok kısa e, Vadedeki şeyleri görebiliyorlar. Hatta çok aile şirketleri, yirmi otuz yıllık geçmiş olan şirketlerde inanın önlerini bile göremiyorlar. O yüzden biz biraz aslında, e, o firmaların vizyonlarını açıyoruz, e, ve o firmaların, e, daha da iyi firmalara dönüşmelerinin ön, ö-, önünü açıyoruz. E, biraz önce sağ olun siz de tanıtırken söylediğiniz gibi, e, KOBİ danışmanlığı sertifikasına sahip olduğumuz için, e, firma olarak, e, firmalarda temelde beş alanda ilerliyoruz. E, üretim firması ise üretim var, insan kaynakları var, satış pazarlama var, organizasyonel yönetim var, e, ve dış ticaret var. Ve biz buna aslında altıncı bir şapka olarak da, hani öyle bir eğitim de vardır değil mi? Altı şapka eğitimi. Bizim altıncı şapkamız, altıncı şapkamız da denetim. Denetimi, e, kurgu olarak Filiz Hanım, e, bizim koçluk sürecimizin sonuna, e, böyle kurdeleyi kesmeden önce denetim biriminde kurarak firmalardan çıkıyoruz. E, bunun sebebi şu. Girdik, firmayı tanıdık, teşhis ettik, tespit ettik, tedavi ettik. E, biliyorsunuz bu işlerin en sonuna da e, bun, biz çıktıktan sonra gözümüzün arkada kalmaması için bir izleme ve denetim biriminin kuruluşuyla, e, finalize ediyoruz. Ve bu, bu birimi kurup onu işlettikten sonra şirketi kendimizden mezun ediyoruz. O yüzden sizin aslında şu an faaliyet gösterdiğiniz alan bizim için, e, çok güzel yapılmış bir kekin kre-, e, en son dökülen kreması gibi düşünün.
Denetim e, departmanını mı kuruyorsunuz? Outsource bununla bir hizmet mi veriyorsunuz?
Tabii burada şey çok önemli. Şirketin aile şirke-, e, aile fi-, şirketi olup olmadığı. Özellikle aile şirketlerinde denetim, e, ki kısmen muhasebe de öyle. Eğer aile çalış, içeride çok aile mensubu varsa şirket sahipleri genelde bunu, e, kendi bünyelerinden, aile içerisinden çıkararak güvenlik problemini çözmek istiyorlar. İşte bu şapkayı aileden işte en kontrollü, en işte izlemeye dönük, en takip yönü gelişkin insana vermek istiyorlar.
Doğru.
Ama eğer aile şirketi değilse, gerçekten profesyonel yönetilen bir şirketse biz önce tabii her yerde olduğu gibi bunun farkındalığını bir yaratıyoruz. Denetimsiz bir hayat, denetimsiz bir hayat, nasıl söyleyeyim? Şu an işte değil mi, kışa girdik, herkes lastiklerini değiştirdi. E, yanlış lastikte yola düşmeye benzer diyoruz. Aslında onlarda bir şey yaratıyoruz. Çakralarını açıyoruz. Daha sonra da tabii bizim bahsettiğimiz burada bazen, e, biliyorsunuz finans kesiminde de ö-, ö-, özellikle çok vardı. Hani iç denetim biriminin kurulması.
Evet.
E, tabii denetimle teftiş karıştırılıyor. Denetimde de işte uygulama denetimi, faaliyet denetimi ya da başka denetimler konusunda da ciddi bir aslında bir denetimsel okuryazarlığının çok düşük olduğunu düşünüyoruz aslında piyasada.
Kesinlikle katılıyorum size. Kesinlikle.
Bu konuda tabii denetim konusunda faaliyet gösteren arkadaşların aslında biraz satış ve pazarlama taraflarında lütfen bizi yanlış anlamasınlar ama, e, çok, e, zayıf kalıyor. Ya bakın ben de, e, denetimle başlamış iş hayatına bir insan olarak aslında altı yılımın, e, müfettişlikle geçen altı yılın, e, kapatmasına çok uğraştım satış pazarlama kaslarının gelişmesi için. Çünkü o kişiyi içe dönük, insan ilişkilerinden uzak, e, ve biraz çekingen, çekinser yapan bir yapı. E,
Peki bununla ilgili ne yapabiliriz Barış Bey? Bize böyle birkaç örnek <laughs> verebilir misiniz?
Ya aslında şöyle, firmaya giriş yönünde mutlaka, e, tabii benim gibi faaliyet gösteren piyasada iş koçları ve danışmanlarla daha sık temas edilmesini ben tavsiye ediyorum. Çünkü zaten biz firmaya girmiş ve güvenini kazanmış oluyoruz o iş insanlarının.
Hı hı.
Denetim birimine geldiğimizde zaten firma bizi kollarına bıra-, e, kendisini kollarımıza bırakmış, e, ve güveni de kazandığımız için işaret edeceğimiz insanlarla ilerleme yönünde, e, motivasyonları çok yüksek oluyor. Ama halihazırda girilmiş firmalarda tutunduruculuk boyutunu düşünürsek denetim açısından, e, ben öncelikle denetim odalarını çok yalnız, denetim odalarının kapılarının hep kapalı, e, yemeklere ya öncesinde ya sonrasında yiyen arkadaşlar görüyorum firmalarda.
Evet. Hı hı.
Aslında biz onlardan biriyiz hissiyatını vermesi lazım denetimci arkadaşlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani biz buradan sizi işte, e, böyle, e, sizin hani açıklarınızı arayan ya da sizi işte bir şekilde işte neden insan profili değil de, e, nasıl sistemi daha da iyileştiririz? Yani bizim burada merkezi kişiler olmadığı, merkezin tamamen sistem olduğu algısını insanlara vermemiz. Öbür türlü özellikle Türk insanı bunu çok, e, şahsi algılıyor, çok alıngan davranıyor, e, ve gerçekten aslında şu an hani nasıl günümüzde sosyal mesafe çok moda, e, ama koronadan önce de sosyal mesafe hep korun-, denetimci arkadaşlarla hep korunur.
Evet. Kesinlikle.
Ama aslında aynı yolun yolcusu, patronların da sağ kolu oluyor bu arkadaşlar.
Kesinlikle.
O yüzden biraz, e, tabii ekonomi açıldıktan sonra ben denetimin firmalarda kendisinden beklenen yeri kesinlikle edineceğini düşünüyorum. E, bundan çok eminim. E, çünkü patronların buna ihtiyacı var. İş hayatında, e, ben patronları yalnız, patronları karar almada çok zayıf buluyorum. E, bu konuda da ilerleyen dönemde, e, YouTube kanalımda programlar yapmayı planlıyorum Filiz Hanım. Bu arada hani denetçi arkadaşlar da, e, eski bir denetmenin, eski, eski bir, e, müfettişin, sonrasında bir iş koçunun neler yaptığını aslında, e, takip ederlerse YouTube kanalından çok da mutlu olurum.
Çok güzel. Ee, YouTube kanalınızı da e, öğrenelim.
Tabii ki.
Adresini.
Tabii ki. E, Yout-, e, zaten YouTube adresine girdikten sonra Barış Hazer uzantısıyla hemen çıkacaktır. E, şunu söylemek istiyorum. Aslında, e, denetimde temelde şöyle bir şey var. E, İcraat yapılacak, birisi icra edecek, denetim onu kontrol edecek. Aslında e, ikincil bir görev. Yani e, bunu, bu algıyı ben hani müfettişliğim zamanında da denetim sırasında da hep e, firmalarda gözlemleme şansım var. Bu ikincil, madem bir şeyin ardından geliyor, o zaman o birincil ekiple bizim iyi geçinmemiz lazım. Patronlarımızda şöyle bir algı var, e, denetimle ilgili özellikle. Birileri gelecek, beni kendi şirketimde kapının önüne koyacak. Şimdi bu hissiyat yola çıkılmamaya sebebiyet veriyor.
Evet.
Aslında burada bizim denetmen, denetçi arkadaşlardan da şöyle beklentimiz oluyor firmalarda, süreçlerde. Ee, şimdi patronun kırmızı çizgilerini öğrendikten, yönetimin kırmızı çizgilerini öğrendikten sonra yola çıkarlarsa eğer, bir takım konularda gösterecekleri tepkilerin biraz idealizmden uzak kal, e, kaldığı, kalacağı gerçeğiyle öncelikle bir yüzleşerek başlamaları lazım bu sürece. Firma sahibi, sen kimin firmasında kimi eleştiriyorsun? O yüzden e, biraz e, bu yola çıkan arkadaşların siyah ve beyazlarının dışında açık grilerinin, koyu grilerinin ve grilerinin olması lazım.
Doğru.
Bakın bu işinizi yapmayacağınız anlamına gelmiyor. İşinizi tabii, tabii ki yapacaksınız.
Tabii ki.
Ama hani Anadolu'da çok kullanılır. Böyle çok zülfü yare dokunan şeylerde, patronların e, çok da duymak istemeyecekleri şeylerde biraz e, e, nasıl diyeyim, böyle yumuşatıcı kullanarak onu indir, indirmek lazım firmalarda. E, çok rigid, çok keskin, çok ke- köşeli e, yapılanmalar, ifadeler, dile getirişler e, denetimin firmadaki ömrünü kısaltıyor. E, ve patron nezdinde de ya biz bu işe girdik ama belki de iyi yapmadık deyip çok geri dönülemez bir noktaya götürüyor. Şey çok önemli Filiz Hanım günümüzde. Dışarıdan nasıl görünüyorum diye sorabileceğiniz insanlar vardır ya. Yani şu an bana denetim dışarıdan nasıl görünüyor Barış Bey sorusunun cevabı e, benim tarafta bunlardan ibaret.
KOBİ danışmanlığı nasıl bir sertifika gerektiriyor? Mesela KOBİ danışmanı olmak isteyen bir arkadaş bundan nasıl faydalanacak? Hani aldık sertifikayı, güzel çerçeveledik koyduk da günün sonunda bunun bize bir getirisi olacak mı? Nasıl faydalanacağız?
Hı hı. E, hemen anlatayım. KOBİ danışmanlığı devletin desteklediği e, ve devletin desteklerken de e, ilerleyen dönemde e, çok tenzih ederim, hani bunu almayan arkadaşlar için yanlış anlaşılmasın ama e, kamu kesimi, devlet, e, kanun koyucu diyelim, ilerleyen dönemde Filiz Hanım e, bizim sunduğumuz, firmalara sunduğumuz hizmetlerin akredite olmasını istiyor.
Evet.
Yani çantacı tabir edilen ve firmalara gidip fayda yaratacağım deyip onlara bazen umut tacirliğine varan e, Böyle e, mavi boncuk dağıtan arkadaşlardansa bizim onayladığımız, bizim regüle ettiğimiz piyasada biz akredite olmuş ve bu işi gerçekten bilen, yapabilecek ve firmaları A noktasından B noktasına, yani bulundukları noktadan bulunmak istedikleri noktaya taşıyacak e, insanlarla çalışmak istiyor kamu. E, bunu aldım, alalı da bir yıl oldu yaklaşık. Hani ilerleyen dönemde, şu an için mesela ilerleyen dönemde bunun çok oturacağından eminim. E, çünkü akreditasyon kurumu çok hızlı çalışıyor, çok iyi çalışıyor bu konuda.
Hı hı.
E, burada bir e, girilen firmada yol kazası yaşatmamak istemiyor devlet. Ve özellikle KOSGEB şu an şey uygulamasına geçti. E, mesela KOSGEB danışmanlık hizmeti veren insanlarda KOBİ danışmanlığı sertifikası arıyor. Hizmet alınan kişi o iki yüz kişiden, iki yüz elli kişiden Türkiye'deki biri olmazsa KOSGEB aracılığıyla hizmet veren e, danışmanlar e, firmalardan ufak ufak çıkmak zorunda kalacaklar.
Hı hı.
Zor bir sınavı var. E, gerçekten yetkinlik gerek.
Sayı olarak da az değil mi? KOBİ danışmanın sayısı da az şu an Türkiye'de.
Evet, evet Filiz Hanım. Ben doksanıncıydım. Şu an iki yüz ya da iki yüz elliye ulaştı sayı. E, ben de çok artmasını çok diliyorum.
Evet.
E, çünkü bunun yaygınlaşması açısından, bilinirlik açısından. Hani KOBİ danışmanlığı tarafına e, bunu anlattıktan sonra bir virgül koyup isterseniz konu açılmışken melek yatırımcılıktan da bahsedeyim.
Memnun oluruz.
E, şu anki faaliyet alan yerimiz bizim ODTÜ Teknokent. ODTÜ Teknokent'in içinde faaliyet gösteriyoruz ve arkadaşlarla da bazen sohbet ediyoruz.
Çok güzel.
Hani e, ülke eğer bir gün Tesla benzeri bir şey yapacaksa ya da farklı bir şey yapacaksa kesinlikle buralardan çıkacak. O yüzden bu dünyaya <laughs> İnşallah bu ekosisteme girdikten sonra e, Filiz Hanım, e, melek yatırımcılığın aslında ne kadar ulvi ve ne kadar o ekosistemin oyuncularına hizmet eden e, bir alan olduğunu keşfettik.
İnşallah bekliyoruz. Hı hı.
E, melek yatırımcılık e, çoğu denetmen arkadaşımızın da bizde anlayan ve bileceği gibi, bilmiyorlarsa da anlatabilirim. Aslında can suyu ihtiyacı olan, çok güzel bir iş fikri olan, çok güzel bir projesi olan arkadaşların e, bu projelerini başlangıçtaki o finansal olabilir e, ya da bir takım mental sıkıntılarını aşmak için firmaya ortak olan e, ve firmaya ortak olduktan sonra da eğer o konuda bilgi sahibi ise hani managing partner dediğimiz yönetici ortak olan ama yoksa parasıyla orada bulunmak istiyorsa ki melek yatırımcılık aslında bunu tavsiye eder.
Hı hı.
Parasını koyup bir kenara çekilip belli dönemlerle firmanın faaliyetlerini denetleyen, e, aslında günümüzde e, şöyle söyleyeyim ben size, hani gönüllü bir şekilde e, girişimciye destekleyen bir platform.
Destek oluyoruz.
E, bu konuda da evet, e, bu konuda da ülkemizde ciddi bir açık var e, ve geleceğin kesinlikle burada olduğunu düşünüyoruz.
Ben de kesinlikle.
E, Kuluçka merkezlerinde bir takım, e, girişimler var Filiz Hanım. E, ve bu, e, arkadaşların biraz daha böyle palazlanıp biraz büyümeleri lazım. E, çünkü eğer öbür türlü hani hep civciv kalacaklar, bir süre sonra da böyle karda kışta ölecekler.
Evet.
İşte onu civcivlikten kurtarıp kuluçka merkezlerinde biraz daha büyümelerini sağlıyoruz. E, bunu mentor, e, iş koçu kimliğiyle de yapabildiğimiz gibi bir yandan da buna bütçe ayırıp o firmaların ortağı olma yönünde, e, bir, e, stratejik planımız da var.
Barış Bey, e, bence bir, bir program daha yapalım. Sizde birçok şapka var çünkü.
Aslında belki de bundan sonraki program ya da programlarımızda, e, Filiz Hanım'ın temel noktamız şu olmalı. Piyasanın, şirketlerin neye ihtiyacı var? Yani belki benim üzerimden, e, denetmen arkadaşlar ihtiyaç analizine yönelik soruları olursa, e, hatta bir gün canlı program, e, konu böyle katılımcı olursa çok daha iyi oluyor bu tür şeyler, e, programlar.
Memnun oluruz.
O yüzden böyle belki periyodik aralıklarla, e, yani bir takım sorularını cevaplarsak bu görüşmeyi daha da faydalı kıl-, kılarız.
Barış Bey, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ee, tekrar bir araya gelmek ümidiyle diyorum.
Çok derinlemesine değil, yüzeysel konulara girdik belki ama, e, hani
Bugün girizgahımız olsun diyelim. Bu program girizgahımız olsun.
evet, bu bizim girizgahımız olsun. İnşallah ilerleyen aşamalarda daha verimli, daha derinlere girdiğimiz toplantılarda yaparız. E, ben de tüm denetmen arkadaşlarının morallerini yüksek tutmalarını, piyasaların onlara ihtiyacı olduğunu, e, ve, e, ilişki kurup, network kurup ilerlemelerinin onlar için çok faydalı olacağını, e, söyleyerek isterseniz programı kapatmış olayım. E, üstün başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Üstün başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok mersi.
Kendinize iyi bakın.